Canlarım benim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben hiç iyi değilim. Gerçekten de yani yazıklar olsun diyorum. Böyle olan insanlara, böyle yani bilmiyorum ya amaçları ne. altı yedi tane hesap açıp da işte Face'ten, Instagram'dan yok sen buradan zırlaya zırlaya gideceksin. Yok sen bu işi bırak, yok şöyle, yok böyle yıldırma politikaları. Sanki benim kanalım ne ki? Ben küçük bir kanalım yani. Ne istiyorsunuz benden? Tamam, beni sevmiyorsan sevme. Dislike'ını da at kardeşim. Ben bir şey demiyorum ki sen dislike attın diye ya da atmadın diye. Ben herkese saygım sonsuz dedikçe neden özelden de artık yazmaya başladınız? Hani kimseniz eğer, ama bunun peşini kesinlikle ve kesinlikle bırakmayacağım bu sefer. Hiçbir zaman da bırakmadım. Sürekli devletim var. Yani yerleri var şikayet edilecek ve şikayet edeceğim sonuna kadar. Kim ne derse yine gidip şikayet edeceğim bıkmadan. Dilekçemi yazacağım ve gideceğim şikayetimi yapacağım. Hiç yılmadan. Yani ne demek bu yani? Çok terbiyesizlik, çok ayıp bir şey ya bu. Yani karaktersizlik mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum yani. Özür dilerim, bu şekilde konuşmak istemiyordum ama gerçekten yani dün akşamdan beri o kadar doldum ki anlatamam. Yani neden hani yazıyorsunuz ki yani yazınca mutlu mu oluyorsun? Ben engelliyorum, siz yazıyorsunuz. Dünden beri yedi hesap engelledim yani yazıklar olsun size diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani gerçekten hani şaşılacak bir şey. Yani beni sevmiyor olabilirsin. Benden nefret ediyor olabilirsin. O yazanlara diyorum. Başka hiç kimseyle hiçbir şeyim yok. Yani bu kadar hani geçip de hani terbiyesiz yani amacın ne hani amaç ne? Yok sen buradan zırlaya zırlaya ağlaya ağlaya bu işi bırakacaksın. Ya kardeşim ister bırakırım ister bırakmam size ne? Yazanlara diyorum. Çok kusura bakmayın, çok özür dilerim. Yani ben şok oldum ya. Yani gerçekten de artık YouTube'u bıraktınız, YouTube'dan hakareti bıraktınız, şimdi özel hesaplara mı geldi? Yani gerçekten hani geçen de bir hesap açıldı benim adıma, biliyorsunuz az çok. Hani bilmiyorum kim yaptı. İnşallah o da çıkar diyorum Allah'ın izniyle. Yani gerçekten de böyle dünden beri sinirlerim aşırı, yani sinirlenmedim aslında. Olan şeyler normal yapılabilir ama hani beni sevmiyorsan geçip de sürekli bir tekrar yedek hesap açıp da tekrar bana hakaret ediyorsun. Ben onu engelliyorum. Tekrar yarım saat sonra tekrar bir hesapta başka bir şey yazıyorsun. Tekrar bir yine hakaret. Yine aynı benzer kelimeler. Sen annesin, anne misin? Sen şöyle misin? Sen böyle misin? Böyle hiç acayip acayip şeyler. Yani şaşırdık gerçekten de.
Diyorum ya ama yani şikayetimi yapacağım yarın sabah inşallah. Çünkü mecburen yapacağım. Hani bu fazla geldi bana. yedi sekiz hesap birden engelledim. Baktım bütün engel, hepsinin görüntü resimlerini aldım. Yarın siber suçlara gideceğim inşallah. Yani artık ne diyeceğimi bilemedim yani. Böyle bu kadar şerefsizliğim. Artık yani hiç konuşmayacağım kelimeleri bana konuşturmak zorunda kalıyorlar. Gerçekten de yani. Yani hadi YouTube'dan tamam hakaret ediyordun, ben spamlıyordum, gidiyordun. Şimdi de Face'e, Instagram'dan ne gerek var yazmaya? Anlamıyorum ki ben. Hani amacın ne? Hani yazan kişiye diyorum. Amacınız ne? Ya da yedi kişi mi sekiz kişi misiniz de sürekli sahte hesapla bana yazıyorsunuz. Şu dün yani başladı. Neydi yani? Ben zaten kendi çapımda benim kanalım büyük demedim ki. Ben hiç kimseye hiçbir hakaret etmedim ki. Hani benim bir geçen de dedim kesinlikle vazgeçmeyeceğim. Her gün düzenli bir video atmaya çalışacağım dedim. Yani ama yani ne yapmaya çalışıyorum? Zırlaya zırlaya gitsem ne olur? Ağlaya ağlaya gitsem ne olur? Ya da güle güle gitsem ne olur yani? Sen, senin ne kârın var? Şu mübarek günlerde neden kalp kırıyorsun? Neden bunları yapıyorsun? Eğer sen kimsen hani de ki benim de bunu da yapan de sana de. Senden de nefret ediyorum de. Yine telefon bile bana dayanamadı. Düştü gördüğünüz gibi. Yani artık yani sinir oluyorum. Gerçekten de sinir oluyorum yani. Hani üzüldüm mü? Üzülmedim. Sinirlendim tabii ki de normalde. Yani bu da benim hakkım. Hadi YouTube'dan yazılanları pek hani şey yapmıyorum açıkçası. Hani çok kötü yorumları engel atıyorum, spamlıyorum. Yani şikayette bulunuyorum ama özel hesaplara geri dönülmesi beni şaşırttı. Tamam geçen ay bir öz, bana benim adıma hesap açılmıştı. Millete küfürlü, işte acayip acayip yani şeyler konuşmalar. Onu da şikayet ettim. Hadi ondan da kurtulduk diyelim. Şimdi bu ne? yedi sekiz hesap açıp da ekstradan tekrar tekrar bana hakaret yazıp birisi de yine beni engellemiş, ben engelledim işte. Ya diyorum ya şaşılacak bir şey yani. Bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Gerçekten de hakkı yok yani. Yani ben hani büyük bir kanal değilim ki hani çok böyle ne bileyim ben ya. Ben kime ne düşmanlık yaptım? Kime ne yaptım? Bana onu söyleyin. Yani benimle beni sevmeyen insan hani desin ki hani sen bana şu düşmanlığı yaptın, geldin benim ekmeğimi yedin, bana desin. Geldin bana bunu böyle böyle yaptın Emine desin. Ya ben var ya kırk yaşındayım. Ya küs olduğum arkadaşım yoktur. Tek sıkıntımız nedir biliyor musunuz? Yani gerçekten diyorum hani görüşemediğimiz için şu pandemiden dolayı kırılan arkadaşlarım vardır. Yani o derece ya. Başka da küs oldum, gönül koydum. Hani ya bir insan yok bu hayatımda.
Yani olmuş olabilir. Ben de dört dörtlük değilim ama hani bu kadar böyle hakaret edip de ondan sonra engelleyip de ya sen kimsin ya? Kimsin kardeşim sen? Yani gerçekten yazıklar olsun. Dünden beri böyle bir benimle bir uğraşma şeyi var. Ya ben de burada konuşmaya çalışıyorum. Dışarıdan seyyar satıcısı da geçiyor. Dışarıyı yıkıyorlar şimdi. Geçen de logarlar bayağı batmıştı demiştim ya. Yani böyle yani ben gerçekten de hani içimi dökmek istedim. Hani beni duysun istiyorum. O kişi de izliyordur kesin ve kesin. Kişiler diyeyim, sekiz kişi mi diyeyim artık, bir kişi mi diyeyim ona. O bütün sahte hesapları açıp da sürekli dünden beri bana hakaret eden kişi bir kişi midir, sekiz kişi midir? Yani yazıklar olsun ya. Ya geçen ay bile insanlar hemen beni uyardı. Emine senin adına hesap açılmış dedi. Tam olabilir, çocukluktur, belki başkasıdır, belki bilmiyorum kimin yaptığını. Ama hiç kimseyle bir sıkıntım yok. Gerçekten de yok. Hani bu zamana kadar küs oldum bir insan yok ya benim ya nasıl diyeyim çocukluk arkadaşımla bile dahi görüşüyorum hani. Eğer ki hani uzaktayız, mesafeler vardır. Eğer hani burada oturanlarla bile bana kırgın olanlar der ki Emine aramadın sormadın kaç zamandır, işte pandemiydi bilmem neydi. Yani ondan dolayı başka hiçbir sebep yok. Benim kırıldıklarım vardır. Kesinlikle vardır. Ama bu, yani bu derece değil ya. Yani bu başka bir şey yani. Bu resmen düşmanlık, başka bir şey ya. Yazıklar olsun bu insanlara diyorum. Gerçekten de. Yani sizi kesinlikle hani şey yapmıyorum. Çok çok özür dilerim hepinizden ben bu şekilde konuştuğum için. Hayatta bu şekilde konuşmam kolay kolay ama ya dünden beri böyle artık özel hesaplara da dandılar. YouTube'u geçtim. YouTube'dan hakaret ediliyor. Aynı şeyi de söylüyorum artık ama yani gerçekten bu farklı bir o konuya girdi yani. Her şeyin hayırlısını diyor, diliyorum yani gerçekten de. Yani hiçbir zaman öyle düşünmem ama diyorum ki Allah'ından bulsun diyorum ya. Ya böyle şeyler yazan insan yani gerçekten de vicdanı olmayan insan, insanları düşünmeyen insanlar bunlar. Yani yazıklar olsun diyorum. Yani böyle bir şey bilmiyorum ya. Hiç var ya <laughs> hayatımda hiç böyle mesajlar almadım gerçekten de komiğime de gitti la diyorum bu ne? Yani benim hiç yani anlamadığım işler gerçekten de. Canlarım benim, böyle derdimi anlatmak istedim ve beni o kişi duysun istiyorum ya. Yani sana hakkımı bilmiyorum, hak da farklı bir şey, ona da girmeyeceğim yine yani. Ama yani yaptığın iş insanlık değil. Gerçekten de şeref işi de değil. Geçip de sürekli sürekli bir hesap açıp da bana hakaret edip de sen buradan zırla yani ne yazarsan yaz benim hiç umurumda değil ya. Ama duy beni yani mahkemede görüşeceğiz diyorum. Yani gerçekten de mahkemede görüşelim. Yani eğer ki Yani benim diyebiliyorsan çık ben yazdım de onları, benim de ya. Bayan, bay fark etmiyor. Kim sen kimsin yaz bana. Benim de senden nefret ediyorum de. O yüzden de öyle yazdım de. Defolup gitmeni istiyorum de açık ve net. Böyle gizli gizli hesaplara sığınmayın kardeşim. Senin derdin benimdir ama benim derdim sen değilsindir. Benim derdim yani bu hesabı açanlar diyorum yani. Hiç kimseyi tenzih etmiyorum. Kimseyi de suçlamıyorum ama yani benim derdim çocuklarımın gelecek kaygısıdır. Derslerden geri kaldı kaygısıdır. Okullar açılacak kaygısıdır. Yani ben yedi yirmi dört telefon elimde gezmiyorum. Yani ben seninle de hiç uğraşamayacağım ama bunu mahkemeye taşıyacağım. Ve yani bu sekiz hesabı da şikayette bulunacağım. Telefon numaralarından çıkıyormuş, araştırdım. Arkadaşlara sorduk. Yani bu arada telefon kapı çalıyor, ben bakıp geliyorum. Yani böyle canlarım benim. Yani anlatmak istediğim derdimi anlatabildim mi bilmiyorum. Yani ben duyulmasını istedim sadece. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Gerçekten de çok rahatsız oldum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah asıl kişiler dinliyordur beni. Ya o sekiz hesap bir kişiye ait diye düşünüyorum ya da sekiz kişi birden var diye <laughs> düşünüyorum. Artık ne düşüneceğimi de şaşırdım açıkçası. Yani biz böyle gelecekti, pandemiydi, kaygısıydı, yangınlar, ormanlar, hani farklı şeyler düşünürken başkaları farklı düşünüyorlar. Yani yeter ki insanlık önemli olan. Ben insan da ayırt etmem. Ne olursa olsun ya, dini, dili, ya ırkı hiç beni ilgilendirmez. Yeter ki insan olsun ya bu hayatta. Gerçekten de öyle düşünüyorum. Hiç kimseyi yani ayırt etmem. Ya tabii ki de hani şey diyeceksiniz, şimdi o konuya nereden girdin Emine diyeceksiniz. Hani mülteci işine ülkemizce ya artık gelen geldi ama karşıyım. Çünkü bizim ülkemiz gerçekten de zor durumda. Yani bir de Afganların gelmesi o da ayrı bir şey. Yani onu derken de hani onu da söylemek istiyorum. Üzerine eklemek istiyorum. Ama yani insan ayırt etmem ben kesinlikle diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.